Merhabalar efendim. Muhammed Baba Semmasi Hazretleri buyurdu ki, her gün ilmihal okuyan kabirde de okur. Bir gün sevdikleri geldiler, efendim dünya sıkıntılarından kurtulmanın ilacı nedir diye sordular. Ölümü düşünmektir buyurdu. Kalpten dünya sevgisini çıkarmanın yolu nedir dediler. Allah dostlarının hayatlarını okumaktır. O büyüklerin menkıbelerini okumak insanın ihlasını arttırır. Kişinin yerine Allah sevgisi dolar. Başarılı olmanın sırrı nedir dediler. Herkese karşı güler yüzlü, tatlı dilli olmaktır. Ayrıca güler yüz müminin alametidir, simgesidir. Ya münafıklığın simgesi, alameti, o da çatık kaşlı, somurtkan ve asık suratlı olmaktır buyurdu. Efendim dediler, Allahu Teala'nın rızası hangi ameldedir? Belli olmaz buyurdu. Belli olmaz. Nasıl yani? Cenab-ı Hakk'ın rızası ameller içinde, farzlar, vacipler, sünnetler, müstahaplar içinde gizlidir kardeşlerim. Bir ufak iyilik yaparsanız Allahu Teala'nın hoşuna gider, rızasına kavuşursunuz. Allah'ın gadabı da böyle midir? Evet, o da günahlarda gizlidir. Haramlarda, mekruhlarda gizlidir. Ufak diyerek bir günah işlersiniz. Halbuki o günah Rabbimizin gadabına sebep olabilir. Çare ne? Çare büyük küçük demeden her iyiliği yapmak, büyük küçük demeden her günahtan kaçınmaktır. Bir günde her gün bir miktar ilmihal kitabı okuyun. Bunu alışkanlık haline getirin buyurdu. Ve hikmetini sordular. Bunun iki faydası var. Birincisi, buna her gün devam eden öldüğünde şehit olarak ölür. İkincisi de öldüğünde bu okuma adeti kabrinde de devam eder. Yattığı yerde her gün ilmi artar ve kıyamette alim olarak kalkar mezarından buyurdu. Fi emanillah efendim.